Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate nokta io borsasında Chromia Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama ondan önce CoinMarketCap'te gelin beraber Chromia Coin'i inceleyelim. Gate nokta io borsasına olmuyorsanız açıklama linke tıklayarak ya da şu an ekrandaki link ile beş dakika içinde hesap kurulumu da yapabilirsiniz. Evet, buradan Chromia Coin'in şu anki güncel değerini görebilirsiniz Price kısmından. Eğer CoinMarketCap sizde Türkçe değilse sağ üstten İngilizce butonuna tıklayarak arama kısmına Türkçe yazarak sayfayı tamamen Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Buradan Chromia Coin'in kaçıncı sırada olduğunu görebilirsiniz. Şu an yüz yetmişinci sırada. Buradan aynı şekilde izlenme listesinde görebilirsiniz. yüz on bin sekiz yüz kırk beş izlenme listesinde. Buradan yüzdelik olarak ne kadar düştüğünü de görebilirsiniz. Şu an üç nokta doksan altı bir düşüşte. Bitcoin olarak ise üç nokta seksen bir, Ethereum olarak ise dört nokta sıfır iki. Eğer burası yükseliş kısmı olursa burası yeşil olur. Düşüş olursa aynı ekrandaki gibi kırmızı olur. Alt kısımda genel bakış kısmından, price kısmından güncel grafik şemasını da görebilirsiniz. Buradan mouse'un imleciyle yakınlaştırıp da daha detaylı görünüme sahip olabilirsiniz. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimlerini aynı şekilde görmeniz mevcut. Grafik şeması dörde ayrılıyor. Price, Market Cap. Buradan Market Cap grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan Trading View şemasını görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Buradan da son olarak ise History şemasını görebilirsiniz. Alt kısımda ise Chromia fiyatı canlı veri. Bu kısımları okuyabilirsiniz. Chromia nedir? Chromia'nın kurucusu kimdir? Bunları okumanız size cidden çok sağlıklı bir bilgi olacaktır. Çok fazla bilgi öğrenmiş olabilirsiniz bunları okuyarak. Buradan piyasa kısmından yani market kısmına geliyoruz. Chromia Coin'in hangi borsalarda yayınlandığını buradan görebilirsiniz. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri Gate nokta io borsasıdır. O yüzden ben size Gate nokta io borsasında Chromia Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstermek istiyorum. Buradan Gate nokta io borsasına geliyoruz. Alsat kısmından Spot Trading Classic kısmına tıklıyoruz. Buradan sol üst arama butonuna C H R yazıyoruz. Buradan Chromia U S D T seçiyoruz. Eğer Ethereum'la işlem yapmak isterseniz de aynı şekilde Ethereum'u seçebilirsiniz. Chromia Coin bu arada Metaverse coin'idir. Yani alırken ona göre alabilirsiniz. Bence geleceğin coin'i olabilir ama yine de yatırım tavsiyesi değildir. Buradan Chromia Coin'i yıldıza tıklayarak favori coin'lerinizi ekleyebilirsiniz. Buradan yıldız işaretine tıklayarak da buradan özel kısmından hangi kısım Hangi favori coinleriniz varsa buradan yıldız kısmından da görebilirsiniz. Evet, Chromia'nın şu an güncel değerini görüyorsunuz. sıfır nokta elli dokuz doksan beş. Yüzdelik olarak ne kadar düştü olduğunu üç nokta on altı. Alt kısımda ise güncel grafik şeması var. Buradan grafik şemasını artıyla yakınlaştırabilirsiniz. Eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Yakınlaştırarak mumları daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Grafik şeması üçe ayrılıyor. Profesyonel, basit ve derinlik olarak. Buradan basit grafik şemasını da görebilirsiniz. Buradan yakınlaştırarak mumları daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Buradan da derinlik grafik şemasını görebilirsiniz. Yakınlaştırıp da inceleyebilirsiniz böyle. Grafik şemaları bu kadardı. Dediğim gibi üçe ayrılıyor. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık değişimlerini de görmeniz mevcut. Aynı şekilde grafik şemasında. Sağ kısımda ise emir defteri var. Chromia coin'i daha yüksekten satmak istiyorsanız emir oluşturabilirsiniz. Veya daha düşükten almak istiyorsanız da aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar cidden size çok fazla kar ve kazanç getirecektir. Ama aynı şekilde zamanınızı alacaktır. O yüzden sabırsızlıkla beklemenizi tavsiye ederim. Yani sabırlı olursanız sizin için daha iyi olur. Gelelim nasıl alınıp nasıl satıldığına. Örneğin şu an, örneğin ben yüz dolarlık alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki alış fiyatı sıfır nokta altmış. Eğer burayı sıfır nokta altmış bir yaparsanız gördüğünüz üzere daha yüksekten bir fiyat vermiş oluyoruz. Al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Çünkü biraz daha yüksekten fiyat verince şu anki fiyatına göre daha anında yani bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Bu da size çok fazla, e, zaman kazandıracaktır. Al butonuna bastıktan sonra emirlerin limit order kısmından da takip edebilirsiniz alış işleminizi. Gelelim satış işlemine. Örneğin elli dolarlık satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı sıfır nokta altmış. Gördüğünüz üzere eğer ben buraya elli dokuz seksen yaparsam gördüğünüz üzere daha düşükten bir satış emri veriyorum. Sat butonuna bastıktan sonra aynı şekilde anında bir satış işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Bunu da emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Eğer Gate nokta io borsası sizde Türkçe ise sağ üstten dünya açılan kısma geliyoruz. Buradan alt kısmına inerek Türkçe'ye seçerek sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmalısınız YouTube'a. Abone olmayı da unutmayın. Son olarak size Discord kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Buradan Coinedu T R kanal olarak yeni bir Discord sunucusu açmış bulunmaktayız. Evet, kanalımızın linkini açıklamaya da bırakacağım. Kanalımıza gelebilirsiniz. Sohbet odasında sohbet ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onları yazabilirsiniz. Daha fazla kişi geldiğinde burada hem daha fazla insanla tanışmış oluruz hem daha fazla ve bilgi edinmiş oluruz. Aynı şekilde Telegram kanalımız oluşturmuş bulunmaktayız. Şu an üç abonemiz var. Siz de gelerek, e, destekte bulunabilirsiniz. E, bilgiler edinebilirsiniz.
Bugünlük alım satım videosu bu kadardı. Daha fazla böyle alım satım videolarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.